Ailenizin ve ailemizin kanalına hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda bağ budama işlemi nasıl gerçekleştirilir onu sizlere aktarmaya çalışmıştık. Bağ ve bağcılığa merakı olanlar için birkaç tane püf noktayı da bu video içerisinde vermek istedik. Püf noktalardan bir tanesi sizlerden gelen sorular içerisinde yer alan dişi ve erkek çubuklar hangileridir? Bir diğer püf noktamız ise çubuklar nasıl sünnetlenir? Bu iki soruya bu video içerisinde yanıt bulacaksınız. Şimdi dilerseniz bu iki püf noktanın cevabını sizlerle paylaşalım. Dişi ve erkek çubukları nasıl anlayabiliriz? Bir önceki sene sürgün veren kalem uçları erkektir. Bu erkek sürgünler genellikle koyu renktedir. Şu an görmüş olduğunuz şekilde bakacak olursak burada iki ton renki görmekteyiz sürgünlerde. Sürgünlerin koyu olan renklerini bulabilirseniz o koyu renktekiler geçen sene çıkmış olan kalem uçlarıdır. Bunlar da erkektir. Diğerleri ise dişidir. Abimiz şu an bir önceki seneden kalma sürgünü buduyor. Ardından bu sene veren sürgünü budadı şu an. Çubuklar dişi mi erkek mi sorusunu yine demiş olduğum gibi renklerinden anlıyoruz. Bir önceki sene veren sürgün rengi genelde daha koyu kahverengidir. Bu sürgün erkektir. Bu sene vermiş olan sürgün daha açık renktedir. O da dişi sürgündür. Abimiz budama işlemini gerçekleştirirken kalemlerde 2-3 göz bırakıp budama işlemini gerçekleştiriyor. Bunun sebebi ise şu an bulunduğumuz bağ kıraç bağıdır. Kıraç bağlarda çubuklar budanırken 2-3 göz bırakmak yeterlidir. Şayet bağınız sulu ise sulu bağlarda budama işlemini gerçekleştirirken kalemlerde 3-4 gözden sonra budama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Abimiz pratik bir şekilde budama işlemini gerçekleştirdi. Bu budama işlemi esnasında önemli bir husus da budanan kalem gözlerinden zarar görmeden budanması çok önemlidir. Bu ayrıntıyı da atlamayalım.
Şimdi daha yakından size kalemleri, sürgünleri göstermek istiyorum. Abimiz bu kalemde 3 göz bırakmış. Hemen yanındaki kalemde 2 göz bırakmış. Ortalama 2 ila 3 göz arasında kalemlerde göz bırakıp budama işlemini gerçekleştirmiş. Bunun nedeni ise bu bağın kıraç bağı olmasından dolayı 2-3 göz bırakılması yeterli diyor abimiz. Bu çubuk yerde olan bir çubuk. Biz yerde çubuk istemiyor, askıda çubuk istiyorsak sünnetleme işlemini gerçekleştirmemiz lazım. Sünnetleme işlemi de daha 2-3 yıllıkken sünnetleme işlemi gerçekleştirilmekte. Şu an gördüğünüz şekilde abimiz 2-3 yıllık bir çubuğu sünnetleme işlemini gerçekleştiriyor. Bu sünnetleme işlemi esnasında ana kök ya iki dal olaraktan bırakılıyor ya da tek dal olaraktan bırakılmakta. Şu an abimiz sünnetleme işlemini gerçekleştirdi. Bir sonraki sene bu çubuğu askıya alacak. Askıya alınmış halinde sizlere göstermek istiyorum. Sünnetleme işlemi gerçekleştirilmiş olan çubuk bir sonraki sene bu şekli alacak, bir demir yardımıyla askıya alınacak. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu video içerisinde bağcılığa merakı olanların merakını gidermek amacıyla birkaç püf noktasını vermeye çalıştım. Bağcılığa merakı olanlar için bu videolarımdan önce hem bağ dikim videosu hem de bağ budama videosunu çekip attım. Onları da dilerseniz kanalımı ziyaret edip izleyebilirsiniz. Bağ ve bağcılıkla ilgili bir başka videoda görüşmek temennisiyle. Kalın sağlıcakla.